Misafir Oyuncu'dan herkese selamlar saygılar. Hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerin karşınızdayım. Bu videoda abi sizlere Farming Simulator 22 oyununun hilesinden bahsedeceğim. Daha öncesinde programsız şekilde hile nasıl yapılır videosu paylaşmıştım. Ancak orada bazı kişiler oyuna girdiği zaman hata aldıklarını söylüyorlar. Ben de sizlere modunu paylaşmak istedim. Bu mod ile hatasız şekilde oynayabilirsiniz. Ayrıca online olarak da hile kullanılıyor diye biliyorum. Şimdi öncelikle arkadaşlar ben size açıklama kısmına link vereceğim. O linkten bu modu indireceksiniz abi. Şurada bahsedilen modu indireceksiniz. Bunun versiyon 2'si çıktı. Yeni çıktı zaten. Buna sağ tıklıyorsunuz indirdikten sonra kopyala. Daha sonrasında arkadaşlar belgelere geliyorsunuz. Belgeler kısmında My Games var. My Games'e giriyorsunuz. My Games'e girdikten sonra burada Farming Simulator 2022 var. Buna giriyorsunuz. Buradan da abi Mods diye bir klasör var. Mods'a giriyorsunuz ve buraya yapıştırıyorsunuz İndirdiğiniz modu. Ben daha öncesinde yapıştırdığım için var diyor. Neyse. Şimdi arkadaşlar Money Tool versiyon 2 indireceksiniz. Ben size bunun linkini vereceğim. Daha sonrasında oyuna giriyorsunuz. Oyuna girdikten sonra kayıtlı oyunu açarken modu aktif ediyorsunuz arkadaşlar. Modu aktif ettikten sonra oyuna girdiğiniz zaman CTRL Alt ve 0 tuşlarına basıyorsunuz. Sağ üstte gördüğünüz üzere 1 milyon para geliyor abi. Ctrl Alt ve 0. Bu 0 da sağda bulunan değil arkadaşlar. Ortada yukarıda bulunan 1, 2, 3, 4 diye yukarıdaki o F1, F2, F3'ün altındaki sıfıra basıyorsunuz. Hepsini aynı anda basıyorsunuz arkadaşlar. CTRL Alt 0. Ben size zaten açıklama kısmında da gösteririm nereye bastığınızı. Abi burada gördüğünüz üzere istediğiniz şekilde istediğiniz yerde hile yapabilirsiniz bu mod ile. Sorunsuz bir şekilde çalışıyor gördüğünüz üzere. Kanalımda yeni sayılır. Abone olursanız minnettar olurum. Şunu bir bağlayalım. Evet, traktör sürüyoruz. Traktör sürmesi de eğlenceli. Bakalım. Gerçi bitti. Yani daha dolu da. Paraya bakalım abi. Yok ki. Benzin bitmedi ki. Biraz benzin harcamak lazım. Önemli değil. Şeyden bakabiliriz. Şöyle ESC'ye basalım. Hemen toprak alalım abi. 32'yi alalım. Bir önceki videoda 31 almıştık. Alalım. Bakalım paramız. Evet. Paramız sorunsuz şekilde çalışmaktadır. Paramız sorunsuz bir şekilde çalışıyor abi.
Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalımda çeşitli videolar mevcut arkadaşlar. Bunun hilesi olsun, modlar olsun. Mod videolarda paylaşacağım birçok. Abone olursanız minnettar olurum. Şöyle biraz gezelim ya. Tadını çıkartalım paranın. Zengin gibi gezelim abi. Hop. Hemen atladık. Üretim noktasını satın al abi. Evet. Artık üretim noktası satın alınmıştır. Ekmek üretiyoruz. Burada kek üretiyoruz. Bunları tabii yetiştireceğiz. Daha sonrasında burada üreteceğiz abi. Görüyor musunuz? Ne güzel. Ne güzel abi. Burada fırını aldık abi. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim tekrardan. Sağ olun, var olun. Nesneyi al. Nesneyi bırak. Nesne sabit abi. Nesne hareket edilmiyor. Böyle. Şu neymiş? Mi Familia. Familia. Keşke girilseydi ya buralara. İyi olurdu. Neyse, önemli değil. Şimdilik ekmek falan çıkmış. Ekmek üretimi. O iyi yani. Onlar iyi şeyler. Çeşitlilik açısından. Bir önceki oyunda yoktu. İlerliyoruz. Buraları satın aldık abi. Bu tarlaları. Kargalar geliyor. Evet. Mod hilesini de göstermiş oldum. Gördüğünüz üzere. Şuradan arkadaşlar ben size şey göstereyim çıkmadan da. Hani belki nereden aktif ediyoruz falan filan soranlar var olur. Hemen onu da göstermiş olayım videoyu kapatmadan. Evet. Şimdik. Oyuna girelim abi.
Modu yükledik. Kopyala yapıştır yaptık. Ondan sonra buradan geri yapalım. Kariyer. Buna giriyoruz. Buradan aktif ediyoruz arkadaşlar. Zaten direkt geliyor. Bunu aktif ediyoruz. Başlat diyoruz. Oyun başlıyor. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sağ olun, var olun. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın. Bay bay.